on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında toprakla buluşacak olan binlerce fidan ile köklerden geleceğe nefes olmak için hepimiz buradayız. Ağaç gibi köklü, orman gibi güçlü bir Türkiye için görevimiz olan ormanların korumak kısmını tamamlamış olup şimdi yaralarımızı sarma ve orman varlığını arttırma çalışmaları için siz değerli katılımcıların destekleriyle bugün çalışmalara başlamış olacağız Ayvalık genelinde. Sahamızın tamamına iki bin fidan, Ayvalık ilçemize ise bu sene otuz altı bin fidan dikimi planlanmakta. Bunları sizin katkılarınızla sağlayacağız. Bilmeniz gereken kök boğazı kısmı. Kök boğazı tüpten dikten sonra bizim personelimiz altlarını kesti, hazırlığını yaptı. Tüpünden çıkartacağız. Toprağı seviyeye kadar toprak doldurup çiğneyeceğiz. Fidan dikimimizi tamamlayacağız.
Evet, bugün Milli Ağaçlandırma Seferberliği kapsamında ilçemize bağlı Küçükköy Mahallesi'nde arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, vatandaşlar, Orman İdaresi'ndeki arkadaşlarımızla birlikte ağaç dikimi törenine başladık. Bugün bu alana planlanan ağaç dikimi sayısı iki bin. Orman İşletme Şefimizin konuşmasında da belirttiği gibi bu seferberlik kapsamında bu, bu yıl dikilecek ağaç sayısı ise otuz altı bin. Biliyorsunuz bir süredir her yıl on bir Kasım'da bu ağaçlandırma seferberliğine başlıyoruz. Biliyorsunuz bitki, toprak ve su arasında dengeyi sağlamamız gerekiyor. Maalesef sanayileşme doğanın önemini bir kez daha ortaya koymakta. Biz de hem orman servetimizin varlığını arttırmak için hem erozyon ve benzer olumsuz koşulları bertaraf etmek için bu seferberliğe destek veriyoruz. Her on bir Kasım'da arkadaşlarımızla birlikte burada ağaç dikme törenine katılıyoruz. Efendim, Yeşil Vatan bugün yapılacak dikimlerle daha güçlü olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Şunu şöyle biraz geriye al. Heh, fidan görünsün.
Tamam.
Biz bin iki yüz elli fidanla başladık bu arazide. Bu iki bin beş yüzü bulacak bu sayı. E, ve e, Ayvalık genelinde de yaklaşık otuz bin fidanla toprağa buluşturacağız. Fidanı toprakla buluşturacağız. Ben e, bu tarz etkinliklere birkaç kez katıldım. İnanılmaz maneviyat aldığım e, etkinliklerden biri bu. E, İnşallah yeşili bol bir ülkede, daha her gün daha çok yeşil olan yemyeşil bir ülkede yaşarız. Sulayalım mı?
Şöyle de yapalım. Ormanlarımızla ilgili çok fazla kayıp verdik ülkemizde. Yandılar, gittiler, kül oldular ama akciğerlerimizde yanan. O yüzden bugün çok güzel bir etkinlik var Ayvalık'ta. Ee, yeniden akciğerlerimize can veriyoruz. Akciğerlerimizi yeniden oluşturuyoruz. Bizler için değil, bizden sonraki nesillere büyük yatırımlar bunlar. Bir ağaç dikmek bile çok önemli. Ee, çok teşekkür ediyorum Orman İşletme Şefliğimize bu etkinlikten dolayı.
Çamlık'ta ona on beş gelerek.